Merhabalar, kahvaltı menümü sizlerle paylaşmak istedim. Bugün kahvaltımda neler var? Yumurta salatası yaptım. Maydanoz, haşlanmış yumurta, marul, taze soğan, karabiber, zeytinyağı, zerdeçal. Zerdeçal ekliyorum çoğu yemeklerime biliyorsunuz, yoğurda vesaire her şeye zerdeçalı soframızdan eksik etmeyelim. Kavrulmamış fıstık, yer fıstığı, yeşil zeytin, siyah zeytin, beyaz peynir, taze kaşar peynir ve 2 dilim limon. Limon ve avokado yiyebiliyoruz meyve olarak. Ben bugün biraz limon yemeyi tercih ettim. C vitaminine ihtiyacım var ve limon biliyorsunuz yağların erimesinde, göbek yağlarının erimesinde çok etkili. Hem de şu günlerde biliyorsunuz virüslerle mücadele ediyoruz. C vitamini almamız gerekiyor. En güzel C vitamini kaynağı limondur. Artık birinci seviyenin son 4 gün ya da 5 gün işte. Perşembe mi cuma mı bitiyordu, unuttum şimdi. Son günündeyiz. İkinci seviyede böyle kahvaltı menümüz olmayacak. Sadece kuru yemiş olacak bir öğünde. Akşam sonra akşam yemeği yapacağız, yiyeceğiz. Bu şekilde sizlere de örnek bir menü sunmak istedim. Kanalıma abone olup beğenirseniz ve zil butonuna basarsanız diğer videolarımdan da haberdar olursunuz. Herkese sağlıklar diliyorum. Afiyet olsun.